Evet değerli Köy TV izleyenleri, Araçtan Yem Katkı Ürünü'nün sunduğu İzmir Tarım Fuarı tüm hızıyla devam ediyor ve şu anda fuarımıza Bursa'dan katılan Solvent Veterinerlik yanımızda firmanın genel müdürü, yönetim kurulu başkanı da diyebiliriz, Ahmet Fersan Bey var. Ondan firması hakkında ve bölgede yaptığı çalışmalar hakkında bilgiler alacağız. Ahmet Bey, öncelikle merhabalar, hayırlı fuarlar. Programa hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ahmet Fersan kimdir? Ahmet Fersan'ı bir tanıyalım. Sonra firmayı tanıyalım Ahmet Bey.
Ben bu sektöre 2016 yılında ilk girişimi yaptım. Hayvancılık benim için bir babamın bizi soktuğu bir sektör oldu. Tabii günden güne işimizi severek yaptığımız için ilk başta çiftliği kurduk. Hayvan nasıl alınır bilmiyorduk. Hayvanlarımızı Avrupa'dan getirdik. Getirirken tabii tanıştığımız insanlar oldu. Geçmişte tanıyacağınız rahmetli Tamer Aktaş.
Evet. Allah kendini rahmet eylesin. Çok severdik Ahmet abi. Son onunla da birkaç sene önce, ölmeden önce röportaj yapmıştık.
Evet.
Buradan rahmetli analım onu da Ahmet Taner abi.
Evet. Tamer abi sağ olsun bizi tanıdı, gördü. Hayvan ithalatı konusunda bir ön ayak oldu. Hayvanlarımızı getirdik. Sonrasında bu sektöre hayvan ithalatı yaparak Avrupa'daki damızlık birliklerinin kurduğu ZVE firmasının Türkiye distribütörlüğünü yürütmeye başladık. Yetiştiricimize en bereketli hayvanı getirmeye çalıştık ve tabii sadece hayvanı getirmek de yetmedi. Avrupa'daki bizim ülkemize gelmeyen teknolojiyi getirmekle devam ettik. Sonuçta hayvancılık bir sektör. Bu sektörde olmayanı, olanı yapmak değil, olmayanı bulabilmek meseleydi. Bununla ilgili Hollanda'da bolus üreten bir firmayla tanıştık ve bolus getirmeye başladık.
Evet.
Bu boluslar çok spesifik boluslar. Mastitis esnasında hayvan antibiyotik yapılarak tedavi ediliyordu bugüne kadar.
Evet.
Ama bugünden sonra, yani bu ürünleri biz keşfettikten sonra ve ülkemize getirdikten sonra sütü çöpe atmaya son diyerek
Evet. Çok güzel.
buna başladık. Ve yetiştiricimizin maddi olarak kaybını da önledik. Bugün süte antibiyotik girdiği zaman 8 sağım boyunca, yani en az 4 gün boyunca süt çöpe atılıyor. O da kullanım bittikten sonra. Bugün günümüz şartlarında sütün litresi 10 lira diye baz alsak ki daha yüksek. 20 litre,
14 lirayı buluyor yani, 13-14 lira da şu anda piyasa diyebiliriz.
evet 20, tabii 20 litre süt veren bir hayvanı biz 8 sağım baz aldığımızda 8 sağımda 20 litreden 160 litre yapar.
Evet.
Bu da 1600 lira kayıp demek.
Minimum bu da. <laughs> Değil mi?
Evet, minimum. İşçiliğini bahsetmiyorum. Sürü yönetiminde olan bir çiftlikten bahsedersek hayvanı ayrı sağıyoruz.
Doğru.
Bu işçilik yükü de getiriyor. Ama bu olduğu zaman hayvanın ayrı sağılması da önlenmiş oluyor. Birçok kaybı var ve ürünün fiyatını da vereyim, yani yetiştiricilerimiz bilsinler. Bugün bir tane bolusumuz yaklaşık olarak 275-300 lira civarına gidiyor yetiştiriciye. 1800 lira kayıp nerede? 300 lira nerede? 1500 liralık kar. Sadece süt karından bahsediyorum. Tabii tanınması, yetiştiricilerimize bu bilgilerin ulaşması gerekmekte. Sağ olun, sizin aracılığınızla biz de yetiştiricilerimize ulaşmış oluyoruz bu vesileyle. Onun haricinde Solvet'in küçük başta ve kanatlıda da ürünleri var. Yaptığımız işi layıkıyla en iyi şekilde yapmak olarak bugün başladık ve o şekilde ilerliyoruz. Yetiştiricilerimize ürünlerimizi bu şekilde sunuyoruz. Örnek veriyorum, 180 gün boyunca vitamin mineral takviyesi yapan bir bolusumuz da var. Şuradan gösterecek olursam.
Evet.
Bir tane bolus yutturuluyor. 6 ay boyunca hayvana enjeksiyon yapılmıyor. Aşı yapılan hayvan kilo kaybediyor, strese giriyor.
Evet.
Bu bolusumuz da bugün 200 lira civarında, bugünün şartlarında söylüyorum. Böyle bir ürünle 6 ay boyunca bir daha hayvana vitamin mineral takviyesi yapılmıyor. Dişi hayvanlarda döl verimini arttırıyor. Besi hayvanlarında günlük ortalama %1 canlı ağırlıkta artış sağlıyor. Bu da çok ciddi bir şey.
Çok önemli. Şunu da diyeceğim. Bir de bunu vatandaş şu aparatla kendi de yapabiliyor değil mi Ahmet Bey?
Tabii.
Yani burada hem veteriner hekime para vermiyor hem ilaca para vermiyor. Antibiyotikler de yani yüksek fiyatlar. Yani diyelim bir taşla 3-4 tane kuş birden vurmuş oluyor haliyle.
Kesinlikle öyle. Süt hayvancılığı zaten para kazanmıyordu çok uzun zamandır.
Evet. Sıkıntılı bir süreç geçti ama inşallah düzelir diyelim. Ne diyelim?
Günden güne düzeleceğine inanıyoruz. Birazcık süt para yapmaya başladı. Yetiştiricimiz de mutlu olmaya başladı. İnşallah bozulmaz. Bu ivme yükselerek devam eder.
İnşallah.
Biz insanlara fayda sağlayacak iş yapmanın peşindeyiz. Yani kendi şahsi görüşüm. Ben bu hayata bir defa geldim. İnsanlığa ne fayda sunabilirim? İnsanlar beni nasıl iyi anabilirler? Bunu hedefleyerek yola çıktım ve bu şekilde de yaşayacağım. Benim yaşam felsefem bu. Yetiştiricimize ne kadar faydalı olabilirsek kendi namıma o kadar iyidir.
Çok güzel. Ahmet Bey çok teşekkürler. Başarılar.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah farklı programlarda görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Rica ederim. Evet değerli Köy TV izleyenleri, Solvent Veterinerlik'ten Ahmet Fersan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Araçtan Yem Katkı Ürünü'nün sunduğu İzmir Tarım Fuarı farklı bir standta devam edecek.